Ölüm ve ölümden sonraki hayat. Allah Celle Celaluhu insanoğlunu kainatta en güzel surette halk etti. Ve ona lüzumlu olan bütün cihazları emaneten verdi ki o en güzel surette istimal etsin. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bu verdiği emanetlerin mutlaka bir gün hesabını soracaktır. Yani zannedilmesin ki Allah Celle Celaluhu insanı yarattı da abes bir işi işledi. Efe hasibtum enneme halaknakum abese. Zannediyor musunuz ki Allah sizi yarattı da abes bir iş işledi? Yani sizi yaratmakla Allah hata etti mi zannediyorsunuz? Allah sizi yaratmıştır ve melekleri size secde ettirmiştir. Ve size lüzumlu olan bütün levazımatı vermiştir. Başınızın üstüne güneşi lamba yapmıştır. Geceleyin sizi rahatsız etmesin diye ayı bir kandil bir takvim yapmıştır. Ve size bütün meyveleri en güzel şekilde takdim etmiştir. Havayı suyu yaratmıştır. Midenize göre bütün bunları tanzim etmiştir. Öyleyse bütün bu nizam ve intizam bir gün adalet ile tecelli edecek ve sizden emanetin hesabı sorulacaktır. Çünkü ala külli hal bütün insanlar ölecektir. Ve her nefis ölümü tadıcıdır. Dolayısıyla tam öldükten sonra hesap verecektir. Aziz Müslümanlar, madem ki ölüm öldürülmüyor, kabristana sevkiyat durdurulmuyor, mezar kapısı kapatılmıyor, gençlik madem ki sabit kalmıyor, madem ki insanın bu cihazları kendisine devamlı olarak verilmemiş ve ihtiyarlık durdurulamıyor, gençlikte gördüğünüz şeyleri belli bir zaman sonra yapamaz duruma geliyorsunuz. Öyleyse bu hayat nedir? Dünyadaki bütün makam, mevki, evlat, mal hepsi insana fayda vermiyor. Amansız dertlere çare bulunmuyor. Ve bir gün gelecek. Bizim tatlı gördüğümüz, sıcacık yuvamız dediğimiz yuvalar dağılacak. Gelinler dur, çocuklar öksüz veya yetim. Ve tüm ailen ve dostların mahzun eyvah falan da öldü diyecekler. Bugün o gün muhakkak gelecektir. Ve işte o gün gelmeden diyoruz ki, kabrin içerisine izzetle gitmek için, erkekçe ölebilmek için muhasebenizi yapın. Ne yapıyorsunuz? İşin neresindesiniz? Allah sizden ne istiyor, siz ne yapıyorsunuz? Allah'ın isteklerinin kaçta kaçını yapıyorsunuz? Ve bugün siz inandım diyorsunuz, gerçekten sağlam bir Muhammedi misiniz? Bunun hesabını yapın. Kur'an'a bakarak boyunuzun ölçüsünü alın. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyorlar.
Allah'ın yanındaki değerinizi anlamak istiyorsanız dönün bakın Allah'ın değeri nedir yanınızda. Allah'ın yanınızdaki değeri neyse bilin ki Allah'ın yanında da sizin değeriniz odur. Allah'a nasıl kıymet veriyorsanız Allah da size öyle kıymet veriyor. Namazı nasıl kılıyorsunuz, suhra gibi mi veyahut da samimi olarak mı? Arada sırada namazı terk etmeye cesaret edebiliyor musunuz? Öyleyse Allah da sizi terk ediyor arada sırada. Siz Allah'tan kopabiliyor musunuz? Veyahut da Allah Celle Celaluhu'nun verdiği emirlerden lezzet alıyor musunuz? Her gün bir vakit namaz sizi biraz daha ileriye mi götürüyor, geriye mi gidiyorsunuz? İşte bunun muhasebesini yapmak. Ve bu muhasebeyi yapıp da Allah'ı unutmamak. Ayet-i kerimede öyle dedi Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Siz onlar gibi olmayın ki onlar nefislerini unutmuşlar, dolayısıyla Allah'ı da unutmuşlardır. Ve işte onlar hüsrana uğrayan fasıklardır. Allah'tan feyz alamayanlardır. Kur'an'dan feyz alamayanlardır. Ve bugün insanımıza kainatın en büyük kitabı olan Kur'an tesir etmiyorsa, Hazreti Resulullah'ın sözü tesir etmiyorsa eksiklik bizdedir Müslümanlar. Haşa Kur'an'da eksiklik yoktur. Hazreti Resulullah'ta eksiklik yoktur. Sahabeye emrettiği şeyi bize de emrediyor. Ama biz nedense Kur'an'ın emirlerinden kaçıyoruz. Neden? Muhasebemizi yapmadığımız için, ölümü unuttuğumuz için, dünyaya taptığımız için. Sözümden alınmayın. Dünyaya taptığımız için dedim. Yani hadisin ifadesiyle neyi çok seviyorsanız o sizin ilahınız. Demin de misal verdim. Çocuğunuz kadar Allah'ı seviyor musunuz? Haşa evdeki avradınız kadar Allah'ı seviyor musunuz? Kur'an'ı seviyor musunuz? Hazreti Muhammed'i seviyor musunuz? Bir endişe duyuyor musunuz onların muhabbetini kaybetme endişesi? Allah sevgisini anlayamamak, tadamama endişesi var mı içinizde? Neden Allah Celle Celaluhu'nun emirlerinden lezzet alamıyorum? Neden namazdan lezzet alamıyorum? Neden Kur'an'dan lezzet alamıyorum muhasebesini yapıyor musunuz? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyorlar. لَوْ تَعْلَمُونَ مَا أَعْلَمُ لَضَحِكْتُمْ قَلِيلًا وَلَا بَكَيْتُمْ كَثِيرًا. Eğer siz benim bildiğimi bilseydiniz, benim kavradığım şeyi siz kavrayıp anlasaydınız, çok ağlar az gülerdiniz. Eğer hayvanlarınız bilseydi, onlar size et veremeyecek duruma gelirlerdi. Hazreti İsa aleyhisselam bir kuzunun kulağına eğilip bir şey söylüyor. Yahudiler bunu seyrediyorlar, Beni İsrail oğulları. Ve aradan günler geçtikçe kuzunun zayıflayıp eridiğini görüyorlar.
Gelip diyorlar ki ya İsa ibn Meryem, sen bu hayvana ne söyledin ki bu günden güne eriyor? Günden güne zayıflıyor, ne söyledin? Bu hayvana ne dedin ki bu hayvan bu hale geldi? Hazreti İsa Aleyhisselam çok veciz bir ifadeyle, size her gün söylediğimi buna yalnız bir gün söyledim. Ve bir an söyledim, bu hale geldi. Ne söyledin ya İsa? Dedim ki el mevtu hakkun. Öleceksin, ölüm haktır. Ve kulağına dedim ki küllü nefsin zâiketül mevt. Her nefis ölümü tadıcıdır. İşte o hayvan anladı, siz anlayamadınız. Ben İsrail'e bunu söylüyor Hazreti İsa. Size her gün söylediğimi buna bir kez söyledim, bu hayvan bu hale geldi diyor Hazreti İsa Aleyhisselam. Evet, aziz Müslümanlar, madem ki demin saydık birkaç madem ki dedik, mezar kapısı kapatılmıyor, sevk durmuyor, ölüm öldürülmüyor ve bir gün bize de sıra gelecek. Daha dün aramızda yaşayan nice insanlara bugün merhum diyoruz. Biz de ölüler adayı olarak bir gün bize de diyecekler. Merhum bunu yaptı, şunu yaptı. Şimdi muhasebenizi yapıp da ardınızda iz bırakabiliyor musunuz? Allah Celle Celaluhu'ya gerçekten bir Habib sevgili olabiliyor musunuz? Onun rızasını alabiliyor musunuz? İşte muhasebe budur. Neyin şimdi muhasebesini yapıyoruz? Sabahleyin eşyayı kaçı kaçtan satacağım, kimi kandıracağım, nasıl bir fırıldak yapacağım ve neticesinde de Allah hiç düşünülüyor mu? İşte gerçek muhasebe odur ki, ahiret hayatına hazırlık. Bu hayatım boyunca ne yaptım? Bugün Müslüman olan insana namaz ağır geliyor, namaz. Allah'ın huzurunda secde ve rükû etmek ağır geliyor. Beyefendinin nefsine dokunuyor. Kim gelip sana namazı söyleyecek ki? Kim gelip sana ibadeti söyleyecek ki? Yani şimdi sen kılmıyorsan, vallahi Hazreti Muhammed dahi gelse yine kılmayacaksın. Namazı Hazreti Resulullah getirmedi mi? Kur'an emretmiyor mu ki? Allah istemiyor mu ki? Ama bir türlü içimize halen bunları tam sindirmiş değiliz. Arada namazı terk ediyor, istersek kılıyoruz, cumadan cumaya geliyoruz. Allah Celle Celaluhu'ya işte işimiz düştüğü zaman yalvarıyoruz, hastamız olduğu zaman adaklar adıyoruz ama sihata kavuştuğumuz zaman Allah'ı unutuyoruz. Fakir olduğumuz zaman bir çeşit, zengin olduğumuz zaman bir çeşit. Evet. Aziz Müslümanlar, Allah Celle Celaluhu'yu bilenler nasıl davranıyordu? Muhasebesini nasıl yapıyordu? Bunlardan bir iki misal vereyim. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabahlara kadar ibadet ediyordu. Başta ondan misal veriyorum. Hazreti Ayşe-i Sıddıka annemiz diyor ki, kendisine diyorduk ki ya Resulallah, senin geçmişin geleceğin bütün zembin affedilmiş. Sen neden bu kadar ibadet ediyorsun? O bize şöyle derdi, İstemiyor musunuz ki Allah'a hakkıyla şükreden bir kul olayım? Allah'a şükreden gerçek bir kul olayım istemiyor musunuz?
Ve Allah Resulü bir fırındaki çömleğin fokurdaması gibi sabahlara kadar ibadet ediyordu. Sabahlara kadar Allah'ı razı etmek için elinden geleni yapıyordu. Şimdi sen sabaha kadar kimi razı ediyorsun Müslüman? Kimin rızası için hareket ediyorsun? Ve kimin